Arkadaşlar herkese selam. Ee, yine bir e, video ile karşınızdayım. Yine her zamanki gibi iyi dileklerimi ileteceğim. Hepinizin iyi olduğunu düşünüyorum. Sağlıklı olduğunu düşünüyorum. İnşallah böyle devam eder. Ee, aramızda hasta, rahatsız kimse varsa da bir an önce iyileşmesi dileklerimi gönderiyorum. Arkadaşlar, e, bugün biraz film festivallerinden bahsedeceğim. Ee, geçen gün Antalya Film Festivali başlamıştı. Ben de e, bu yazın son günlerinde bir Antalya'ya gideyim diye düşündüm ve gittim. Gitmişken tabii film festivaline de bir uğramak istedim. Orada aynı zamanda e, sevgili Erhan Tuncer'in e, bir filmi yarışmaya katılmıştı, davet edilmişti. Hem dedim bu vesileyle filmi seyredebilirsem hem de Erhan'ı görürüm diye düşündüm. Erhan'ı biliyorsunuz, Erhan Tuncer'i. Daha evvelden bir ödülü de var. Aynı zamanda Instagram'da Üçüncü Adam diye bir sitesi var. Buradan takip ediyoruz zaten kendisini. Çok geleceği parlak, ufku açık bir arkadaşımız, kardeşimiz. Neyse buradan kalktım, Antalya'ya gittim. Bir de baktım festival filmlerinin gösterim yapıldığı yerlerin biletleri haftalar öncesinden satılmış. Satılmış derken de şöyle sembolik bir rakam koymuşlar, on lira. on liraya satmışlar. Dolayısıyla bütün salonlar dolu. Filmi ayakta da seyretmek pek hoş olmaz. Dolayısıyla ben kalktım gittim, dışarıda film gösteriminin yapıldığı A K M'nin önünde bir kafeterya var. Orada oturdum. Erhan'ı aradım. O da içerideki diğer festival film, tabii gittikleri zaman bütün filmleri izliyorlar dikkatli bir şekilde. O geldi, dışarı çıktı. Oturduk bir yarım saat kırk beş dakika kadar e, hoşbeş konuştuk. Oradan buradan e, festivalden bahsettik. E, İnşallah dedim yine bir şey alırsın, bir ödül alırsın. E, iyi niyetlerimi, temennilerimi bildirdim kendisine. E, güzel bir sohbet oldu. E, şimdi sağa sola bakıyorum. E, bütün film aralarında tabii e, sanatçılar çıkıyor, giriyor, yönetmenler, rejisörler, senaristler falan filan. E, etrafta tanıdık bir sima aradım.
Yani bizim bildiğimiz, tanıdığımız simalardan e, kimseyi göremedim. Bir ara e, önümden geçti, çay içmek için çıkmış. Bir Menderes Samancıları gördüm uzaktan. O da zaten sohbet etme fırsatımız olmadı. Başka da kimseyi göremedim. Bu konudaki e, serzenişlerimi de Erhan'a anlattım. Dedim bak yani e, festivallerde tanıdık kimse yok. Hep yeni arkadaşlar, gençler. E, pek hoşuma gitmediğini belirttim. Aslında ilk açılış gecesine yetişebilseydim, o gece yetişemedim. O kırmızı halı falan işte bütün sanatçılar toplanıyor. E, o gece tanıdık simalar varmış. İşte Perihan Savaş gelmiş. Efendim birkaç sanatçı daha yanında. Bizim tanıdıklarımız, bizim bildiklerimiz o, o gece üç beş tanesi oradaymış. Hatta Erhan şunu söyledi. Dedi ki, abi dedi, e, açılışta kortej düzenliyorlar işte, üstü açık arabalarla halkı selamlıyorlar. E bize de dedi davet geldi. Gelin siz de korteje katılın, arabaya çıkın. Erhan demiş ki ya bizi kim tanır? Yani oraya çıksak ne olacak? E, doğru söylemiş. Dedim haklısın. Yani e, yeni sinemacıların hepsini e, bir arabanın üstüne e, bindirip de halkı selamlatsanız içinden e, kimseyi tanıyacaklarını zannetmiyorum. Yani isimlerini de festivallerde falan duyuyoruz. İşte Ahmet, Mehmet neyse, Ali Veli. E, tanıdığımız kimse yok. Halkın da tanıdığı aslında kimse yok. Yani halk o baktığı zaman e, tanıdık bir sima arıyor. E, kimseyi göremeyince e, pek hoş olmuyor. E, burada şunu e, söylemek istiyorum. Yani eski film festivalleri de bitmiş maalesef. E, şimdi buna alınacak, darılacak yeni sinemacılar, aktörler olabilir ama yani e, ne zaman tanınırlar onlar? Efendime söyleyeyim, bir de siz o korteji şöyle düşünün. E, üstü açık arabanın içinde e, Erol Taş var. Efendime söyleyeyim, üstü açık arabanın içinde Cüneyt Arkın var. Efendim Fikret Hakan var. Ediz Hun var, Göksel Arsoy var. Hayati Hamzaoğlu var. E, kimleri sayayım daha? E, Filiz Akın var. Türkan Şoray var. Şimdi e, bunların e, festival kortejinde geçmesi başka, bunların geçmesi başka. Buradan şöyle bir e, sonuç çıkartıyorum ortaya. Bilmiyorum haksız mıyım?
E, sinemada isim yapmak o kadar kolay değil. Belki eski Yeşilçam e, zamanı hani anlatır e, o zamanın ünlüler. İşte bir gün ayakkabıcıya gittim, orada amcamın oğlu vardı işte. Onun yanında da bir yapımcı vardı. Aa sen yakışıklı adamsın, oynar mısın dediler. Hayır dedim ama bir gün yakaladılar, oynattılar. Sonra işte meşhur oldum falan gibi şeyler artık zaten günümüzde olacak şeyler değil. Yani ağzından kuş tutsan, e, İstiklal Caddesi'nde yürürken Clark Gable gibi adam olsan kimse sana gel de bu filmde oyna falan demiyor zaten. Zaten hepsinin kadrosu var. Kendi kadroları belli onların yani. Bu kast ajansları, mast ajansları var ama e, oraya hep yandan e, oynayacak adamları gönderiyorlar. Gel sen yardımcı erkek oyuncu veya başrol oyna diyecek halleri yok. Kendi kadrolarını kuruyorlar. E, ondan devam ediyorlar. Yani şimdi işler tamamen değişmiş. Ama burada e, film festivallerinde işte tanınmış yüz, tanınmamış yüz, onu anlatmaya çalışıyorum. Bugün e, o kortejde isim bırakacak kim geç, geçecek bakalım bundan sonra. Yani Türk sinemasına e, ismini kazıtacak. Ben şu ana kadar e, bir Kartal Tibet gibi, bir Tarık Akan gibi, bir Kadir İnanır gibi böyle köklü hafızalarda e, kalacak, insanların kalbinde yaşayacak yeni sanatçıların yetişmediğini düşünüyorum. Ve bundan da son derece üzgünüm. E, yani festivallerin havası hava civa. Ama e, bu arada Yeşilçam sinemasına bulaşmışlardan bir tanesi diyeceğim. Nur Sürer ödül aldı. Çok memnun oldum. Çok sevindim. Ee, başka da eskilerden ödül alan kimse var mı? Yok. Yeni sinemacılardan oldu. E, onları da tebrik ediyoruz tabii. Ama yani e, konu şeyden açıldı. Ben artık hep söylüyorum, tekrar ediyorum. Belki de artık biraz e, uzattım işi ama yani eski festivaller ve eski aktörler, aktrisler yok. Bundan sonra e, ne göreceğiz bilmiyorum. Son derece üzücü. Artı asıl söylemek istediğim başka bir şey var. Devamlı bu aralar bir sanatçı, bir bayan Yılmaz Güney kötüleyip duruyor.
Neydi onun adı? Ee, Farah. Farah Zeynep Abdullah'tı galiba, yanılmıyorsam. Yılmaz Güney kimmiş, ne yapmış bilmem ne. Ya kardeşim sen kimsin ya? Yani sen şimdi öyle bir yere parmak basıyorsun ki Yılmaz Güney'in e, sinema dışındaki e, siyasi fikirleri, özel yaşantısı, özel yaşantısını sevmeyebilirsin. Ama Yılmaz Güney'in filmlerine, Yılmaz Güney'in kamera arkasında yaptıklarına, Yılmaz Güney'in yazdığı senaryolara laf söyleyecek bir insan değilsin sen. Ee, çok ayıp ediyor. Zaten onu bu, bu konuşma fırsatı verenler de çok ayıp ediyor. Zaten ona bu konuşma fırsatı verenler de kendileri gibi insanlar. Yani ben e, sinema ile ilgili bir röportaj yapsam onların yerinde ve bana e, o kadın böyle bir şey anlatmaya kalksa yayını keserim ve silerim. Son derece büyük terbiyesizlik yapıyor. Ayrıca kendi oyunculuğunu da hiç sevmem, hiç beğenmem. iki üç yerde başarılı oldum diye tamamen ukalalığı ele almış. Parayı kazanmışlar, e, havada bulup tavada yiyenler gibi. Ondan sonra çıkıyorlar, e, o işin çilesini çekmiş Türk sinemasının ustalarına, duayenlerine laf söylemeye kalkıyorlar. Bunlar son derece şımarık ve terbiyesiz. E, çoğunu da zaten sevmem. Yani ben şahsım adına konuşuyorum. Ben sevsem ne olur, sevmesem ne olur. Yani öyle de diyebilirler. Ayrı mesele. Bir şey olmaz tabii. Onlar yollarına devam ederler ama sevmem. Ee, zaten e, yeni sinemacıların çoğunu da sevmiyorum. Ee, hem yaptıkları eserleri sevmiyorum. Hem geçmişle ilgili konuşmalarını ve geçmişten bugüne kalan bazı üç beş kişiye e, el tutmamalarını da sevmiyorum. Son derece e, ayıp ediyorlar. Zaten yaptıkları işlerden de belli ne yaptıkları. E, tabii hepsini katmıyorum bunların içerisine. Bazılarını tenzih ederim aralarından. Hazır e, başlamışken size şeyi de anlatmak istiyorum. E, sinemanın dışında biraz ama hani farz edin ki ben oraya bir hafta işim var gitmiyordum da özel olarak kalktım Antalya Film Festivali'ne gidiyorum. Sakarya'dan yola çıktım. Arkadaşlar inanır mısınız? Antalya'ya girene kadar büyük şehir giriş çıkışları hariç Kasaba, köy, mezra, yayla, yeşillik, bütün yol kenarlarına trafik denetleme kameralarını koymuşlar kardeşim. Patır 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 flaş patlatıyorlar. Yani oraya yazmış seksen iki ile gideceksin. Yazmış elli ile gideceksin. Kardeşim işaretleri koydukları yerde elli ile gitmem mümkün değil. Bir sefer denedim dedim burada e, bomboş bir kır, kır yani ucu bucağı açık, arkamda araba yok, önümde araba yok, elli yazmış. elli ile gitmeyi denedim, araba duracak gibi oldu. Ve öyle şeyler yapıyorlar ki hiç ummadığın yere flaşları patlatıp kameraları koymuşlar. Yani senin buradan kalkıp da Sakarya'dan Antalya'ya gidene kadar ceza yemeden gitmen mümkün değil yani. Mümkün değil. Neyle gidersen git. O rakamlara e, tabi kalsan da yani elli mi elli, yetmiş mi yetmiş arkadaş ben böyle gidiyorum inat ettim desem bile bir yerde o flaşı patlatıyorlar. Ki ben öyle bir yerde bir flaş patladı ki akıl sığarmıyor. Yani bir, bir köyün başında bir şeyden dönüyorum böyle virajı, pat dedi patladı, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani, etrafında araba yok, hiçbir şey yok. Böyle rezalet bir durum var e, trafikte ve bunu şöyle düşünüyorum, e, sadece ceza toplamak için özellikle yapıyorlar yani. Özellikle bunun hani bizi düşündükleri işte sarhoşu var, hızlı gideni var, makas atanı var, bilmem ne var. Tamam, bunların hepsine eyvallah. E, bir içkili adamın e, direksiyona geçmesine son derece karşıyım. O makas atmalar, bilmem neler, e, driftler, mirifler hiç hoşuma gitmez. E, başkalarının hayatı da söz konusu olduğu için onları da kınıyorum. Ama bu kadar çok saçma sapan, insanı engelleyen ve para vermek zorunda bırakan bu elektronik denetleme denen şeye de karşı. Elektronik denetleme olur ama bunun da bir şeyi olur ya. Yani Antalya'ya girişte Toroslar'dan iniyorsun, virajlı bir yol var. Oraya doksanla gidebilirsin yazmış. Bayır aşağı ve viraj. doksanla gidersen uçarsın orada. Yani bir yerden inersin aşağı Toroslar'dan. Oradan iniyorsun, dümdüz bir yola çıkıyorsun, hiçbir şey yok. Önün e, ucu bucağı açık. Oraya seksen iki yazmış. Ya aklınızdan zorunuz mu var arkadaş ya? Bir de yazdığınız cezalar o kadar fazla ki. Yani haksız yere alınan cezalar bin beş yüz liradan başlıyor. Ya on iki bin beş yüz lira, on üç bin lira emekli aylığı verdiğin adam, adamcağız altına bir araba almış, Antalya'ya gidiyor, Uşak'a gidiyor, Burdur'a gidiyor. bin beş yüz liradan başlayan cezalar kesmeye kalkıyorsun. Bunlar üç bin, dört bin, beş bin oluyor.
Yani sekiz saatte gideceğim yolu on bir saatte gittim. Yani biz kanunlara, şeylere karşı değiliz. Tabii ki trafikte bu, bu tür şeyler olacak. Tabii ki hız tahdidi olacak, e, o olacak, bu olacak, elektronik denetleme olacak. İnsan biraz onlardan korkar da insan gibi gider, kaza yapmaz diye ama bu iş orayı geçmiş artık arkadaşlar yani. Bu iş orayı aşmış. Burada resmen tuzak kuruluyor yani. Buradan Antalya'ya kadar yedi yüz kilometre yolda tuzak üstüne tuzak. Yazıktır ya. Yazıktır, buna biraz dikkat etmeleri lazım. Neyse, ben de arada cezayı yedim tabii bir tane. O flaşın şeyi gelir şimdi yakında bana. Eskiden biliyorsunuz e, kapıyı çalıp ya da bahçeden içeriye postacı geldiği zaman biz çocukken koşuyorduk. Aa, postacı geliyor falan. İşte güzel bir mektup gelmiş şuradan buradan falan. E, yılbaşı kartı gelir, bayram tebriği gelir. Sevinçle açıp okuyorduk. Şimdi postacı kapıdan çalmayı almayı bırak. Postacıyı gördüğüm zaman uzaktan tüylerim diken diken oluyor. Çünkü artık postacı bize güzel bir şey getirmiyor. Postacı ya trafik cezası getirir ya vergi cezası getirir. Ya hiç bilmediğimiz bir yerde bir şey söylemişizdir. Telefonda bilmem nerede. Ee, karakoldan çağırıyorlar diye bir şey gelir. Ya borç kağıdı gelir. Yani inanın alacağımız olsa gelmezler kapıya öyle. Yani böyle bir dönemde yaşıyoruz. Ee, sanattan e, dem vuruyoruz. Başka yerden çıkıyoruz falan. Yani e, keşke her şey güzel olsa da e, biz de bunları anlatmasak. Şimdi arkadaşlar e, Sakarya'da da aynı zamanda benim yaşadığım yerde Sakarya'da da bu sene onuncusunun düzenlendiği Sakarya Kısa Film Festivali var. E, açılış günü oradaydım dün sabah. E, Cumhuriyet Filmleri afişiyle başladı, afişleriyle başladı. O afişler çok değerli. E, bulmak imkansız gibi bir şey ama arşivci e, Vadullah Bey onları e, saklıyor, biriktiriyor, topluyor, ediyor. Orada o açılış yapıldı. E, sergiye gittik. E, hoş beş. O arada kısa film yarışmaları, gösterileri düzenlendi. Yarın da Antalya'da belki göremeyeceğimiz bir şey olacak ve ben gideceğim oraya. Yarın saat on ikide de Sakarya Film Festivali'ne davetli olan eski Yeşilçam oyuncuları gelecek. E, ben de gideceğim, onlarla buluşacağız. E, kim geliyor derseniz, şöyle örnek vereyim. Türkiye'deki ilk Şeytan filminde oynayan Canan Perver, e, eşi yapımcı Temel Gürsu, e, çok önemli Mahmut Cevher, Mahmut Cevher abimiz de gelecek. E, Necdet Kökeş, Yavuz Karakaş, e, yani daha sayamayacağım beş altı kişi daha var. Onlar yarın festivale gelecekler. Bu Sakarya Film Festivali için e, tabii çok büyük bir olay bence. Çünkü Antalya Film Festivali'nde göremediğimiz e, Yeşilçamlıları, Türk sinemasının eskilerini burada görme fırsatına sahip olacak Sakaryalılar. E, güzel bir gün olacağını düşünüyorum. E, ben de orada olacağım ve e, oradan e, çektiğim görüntüleri, e, konuşmaları ve yorumlarımı e, inşallah yarın akşam çekip paylaşacağım. E, görüyorum ki Sakarya Film Festivali'nde yavaş yavaş böyle insanlar gelmeye başlarsa o kısa film festivali yarın uzun metrajlı filmlere de dönebilir. E, İnşallah öyle olur. Sanatın her ilçeye, her ile, büyük şehirden, büyük şehirlerden sonra e, normal bütün illerimize e, gelmesini istiyoruz. Çünkü sanatın girdiği yerde kavga gürültü olmaz. E, sanatın girdiği yerde cehalet olmaz. E, bütün içindekileri, bütün düşüncelerini e, sanat yoluyla herkese anlatabilirsin. Yani bu sinema özellikle görselliği çok önemli. Ee, onun için inşallah diğer şehirlerimizde de olur. Biz de gideriz, e, seyrederiz, eğleniriz, geliriz. İnşallah böyle olur. E, yarın akşam dediğim gibi o e, Sakarya Film Festivali ile ilgili gerek afiş sergisini, gerek gelenleri e, sizle paylaşacağım. E, biraz daha uzun çekeceğim herhalde onu. E, şimdilik bu kadar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ha bir mesele daha var. E, onu ayrı bir konu olarak işleyeceğim. Ben Cem Yılmaz'ı çok severim. Müthiş severim gösterilerini. Eski filmlerini özellikle. E, her şey çok güzel olacak, Hokkabaz gibi, Gora, Arog vesaire. Bu filmlerini çok severim. Kendisi de çok değerli bir e, sanatçı tabii bu konuda. Ama e, Cem Yılmaz'ın son yaptığı ve Netflix'te onun da yayınlanmaya başlayan, bakın tarihini de biliyorum, takip ediyorum çünkü. E, çekmiş olduğu Erşan Kuneri dizisini biraz eleştireceğim. E, ve onun için bir ayrı bir yarım saatlik bir şey çekeceğim ve size de soracağım bunu. E, pek beğenmediğimi, niçin beğenmediğimi, sizlerin beğenip beğenmediğini de soracağım. E, bana biraz tuhaf geldi Erşan Kuneri. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kendinize iyi bakın. En kısa zamanda görüşmek üzere.